Neredeyiz?
Şimdi sen bizimsin.
Ve biz sizin bedenlerinizi kullanacağız.
Knoxy, Zumi ne oluyor? Hemen bırak onları.
Kolay.
Çok yakında ayrılmayacak.
Adalar bize onları verdi.
Sormuyoruz. Sizi uyarıyoruz.
Dene bakalım.
Savaşmanın bir seçenek olmadığını düşünüyorum.
Sizi incitmek istemiyoruz.
Sadece istiyoruz erkek arkadaşlar.
Erkek arkadaşlar.
Ünlü sevgililer.
Hepiniz delirdiniz mi? 3 YouTuber.
3 Huntrix.
Mükemmel kombinasyon.
Peki istemezlerse ne olacak?
Bu seçeneğe sahip değiller.
Sizi meydan okursak ne olacak?
Sizi mi yeneceksiniz? Ha ha ha.
3 savaşçının 3 sirk palyaçosuna yenilmesi mi?
Yani 3 palyaçodan mı korkuyorsun?
Çok istiyorsan meydan okumayı göster Zoe.
6 zorluk olacak ve 3 canınız var. Yarısını kaybederseniz sonsuza dek burada kalırsınız.
Bu ölümcül bir reality şovuna hızla dönüştü.
Gerçekten seçeneğimiz yok, değil mi?
Hayır ama bunu birlikte geçiyoruz.
Hazırlan. İlk meydan okuma şimdi başlıyor.
İzole bir adada mizah önemlidir.
Eğer gerçekten ilginç ve karizmatiksen sonra kanıtla.
Faznosrear.
Eğer komik değilse bir can kaybedersin.
Tamam, bunu yapabilirim.
İnsanları güldürmek benim işim.
Tamamen eğlenceyle yaşıyorum.
Daha kötü yapmamaya çalış. Unutma, yarıya gelindi ve sona yaklaşıyoruz.
Başla.
Tamam, klasik bir şaka o zaman. Creeper'ın en sevdiği blok hangisi?
Ne? Nedir o?
Patlat.
Babacan bir şaka gibi geliyor.
Knoxy için bir hayat kaybedildi.
Ne? Şimdiden?
Sıra bende. Zombilerin neden dişleri yok? Çünkü kaslarımı ısırarak kırdılar.
Taşların düşmesine daha çok güldüm.
Dinobro için bir hayat kaybedildi.
Ne?
Sıradaki.
Tamam sakin ol. Derfi'yi tanıyor musun? Neden kız arkadaş edinemiyor?
Zumi, adanın maskotuna hakaret mi ediyorsun?
Bu bir mizah değil.
Bu sosyal intihar olur. Bir hayat daha kaybedildi.
Ama ben şakamı bile tamamlayamadım.
Knoxy, şimdi bir şey yap.
Tamam, yeter kötü şakalar. Dino, Zumi. Sadece kendimizle alay ederek hayatta kalacağız.
Aşırı utanç mı?
Kontrollü aşağılama. Zumi, Dino Bro'yu taklit et.
Şimdi mi?
Şimdi.
Güçlüyüm, yakışıklıyım, düşünmek acıtıyor.
Hey!
Her şeyi yumruklayarak çözerim.
Tam olarak onun gibi.
Kızlar gülmemeniz gerekiyor.
Sıra bende. Merhaba ben Zumi. Videonun beğen butonuna tıkla çünkü nasıl savaşılacağını bilmiyorum.
Yalan!
Tamam, bu iyi de.
Kabul ediyorum.
Tamam sen geçersin.
Oh. Sana söylemiştim işe yarayacağını.
Ancak.
Garip insanlar. Ama komik.
Onların ilgilerini çalmalarına izin vermeyeceğiz.
Hazırlan.
Sonraki meydan okuma.
Daha fazla maliyet olacak.
Şimdi daha faydalı bir şeye geçelim.
Tüm ada tuzlu suyla çevrili.
Tuzsuz yüzmek istiyoruz. Yeni bir havuz inşa et.
Başarısız olursan bir hayat daha kaybedersin.
İzole bir adada tatlı su. Bu basit bir istek değil.
Çok basit. Sen bunu gereğinden fazla karmaşıklaştırıyorsun.
Dino, hareket etmeden önce düşün.
Düşünmek başarısızların işidir.
Bu cümle her zaman kötü biter. Başla.
İzle ve öğren. Yer altında su varsa sadece kazın. İşte burası. Su. Havuz hazır. Çok kolay.
Çok ilginç.
Çok ilginç. Kuma kazdın. Bu tam olarak gelen okyanus.
Tuzlu su. Bir can kaybedildi.
Ne suydu?
Kimse herhangi bir su istemedi.
Tamam, ben halledeceğim. Adadan temiz su gelmiyor. Ama buz tatlı su.
Evet.
Eğer erir temiz su olur.
Minecraft'ta
İnan bana. Sadece güneşin yansımasını bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Altına ateş koyacağım.
Kim buraya bir Roblox oyuncusu getirdi?
Eriyor, eriyor. Temel oyun fizikleri.
Bir hayat daha kaybedildi.
Hayır, bu hiç mantıklı değil.
Sadece bir şansımız kaldı.
Düşün, Knoxy.
Adadan tatlı su gelmez ve buzdan gelmiyor. Ama gökyüzünden geliyor.
Gökyüzünden mi?
Yağmur tatlı su. Ve kazanlar yağmur toplar.
Anlaşılır.
Sadece kazanları buraya yerleştir. Bir yağmur dansı yap ve bekle.
Doluyor.
Şimdi sadece havuzu inşa ediyoruz ve suyu aktar.
Vay can.
Taze su.
Başardın.
Evet,
Hala bir hayatımız var.
Asla şüphe etmedim.
Hala ikisine sahibim.
Bu aptalları gerçekten istiyorlar mı? Roblox kafası Minecraft'ta buzları eritmeye çalıştı.
Bu palyaçoları sonraki zorluklarda bitirelim.
Sonraki meydan okuma
Oynayacaklar.
Hazırlan.
Çok önemli bir şeyi açıkça belirtmeliyiz.
Adadan ayrılmak istediğini söylüyorsun. Ama gözlerin farklı bir hikaye anlatıyor.
O halde doğrudan olalım. Şu anda birini seçmek zorunda kalsaydın kim kalmalı? Bu anlaşmanın bir parçası değil.
Bunu sormaya hakkın yok.
Hayatlar tehlikede olduğunda yaparız.
Bu bir meydan okuma değil. Bu duygusal manipülasyon.
Adaya hoş geldiniz.
Kimseyi seçmem.
Yalan. Kimse arzusu olmadan buraya gelmez.
Buna dokunma.
Kız şakaya gelmez. Kendine hakim ol Fairy.
Sınırları aşıyorlar.
Zumi, bir şeyler söyle. Ya da senin için cevaplamamı ister misin?
Bu deli. Sadece eve gitmek istiyoruz.
Komik. Çünkü bana kalmak istediğini gözlerinle baktığın için. Çünkü iç çamaşırıyla dolaşıyorsun.
Kıskançlık tespit edildi.
Bunu hemen durdur. Onlar senin oyuncakların değil. Veya ne? Ya da burada biter.
Sadece bir can kaldı.
Yeter. Çift olarak geldik ve kimse burada kimsenin ödülü değil.
Cesur. Yine de. Kalbin hızlandı yaklaştığımda.
Şimdi ondan elini çek.
Bir adım daha atma.
Yeter.
Bu fazla ileri gitti.
Burası senin yönetiminde değil.
Burada sen koşmazsın.
Gerçek olanı yönetiyoruz.
Ve bu aşk değil.
Onları neden bu kadar istediğini açıklaman gerekiyor.
Sadece bir sonraki zorlukta kız arkadaşlarına doğruyu söylerlerse sana söyleyeceğiz.
Onlardan sakladığın sırları açıklamak zorundasın.
Bu duygusal şantaj.
Oyunu bizi manipüle etmek için kullanıyorsun.
Hayır, oyunu kullanarak hayatta kalacağız.
Hayatta kalmak mı?
Ne demek hayatta kalmak?
Adadan ayrılmak istiyorsun.
Yaşamak istiyoruz.
Bu hiçbir anlam ifade etmiyor.
Evet, sadece henüz farkında değilsin.
Kuralların. Doğru zorunlu. Yalan söyleyen herkes tarayıcı tarafından yakalanır ve son canını kaybeder.
Başlıyoruz. Knoxy, Aurora'dan hiçbir şey sakladın mı? Onu kaybetme korkusuyla mı?
Hey Knoxy!
Varım.
Ne var?
Bir evsiz kıza aşık oldum. Senin için yeterince iyi olmadığımı düşündüğümde.
Ama o...
Bu hile değil.
Tabii ki öyle. Zayıflık.
İşte insan olmak.
Droga, aciz kukla.
Zumi, Zumi.
Hiç burada kalmayı düşündün mü? Katarina yalnız olacağını bile bile mi?
Zumi sen. Düşündüm. Çünkü burada kimse benden bir şey beklemiyor. Ama onu tercih etmem.
Üzgünüm, hiç şüphe etmedim.
Vay be, çok yakındı.
Dino kardeş, kız arkadaşını daha kaslı biriyle değiştirmeyi hiç düşündün mü?
Hadi.
Anladım. İyi bir fizikten hoşlandığımı biliyorsun. Ama Fairy olduğu gibi daha da çok.
Çok tatlı Dino.
Böyle güzel bir şey söyleyeceğini hiç düşünmemiştim.
Anlamıyor musun? Gerçekleri gizlerler.
Ve gerçekler hayatlarına mal olur.
Son soru. Neden seni istediğimizi düşünüyorsun?
Çünkü kontrol istiyorsun.
Dikkat çekmek istediğin için.
Çünkü ünlüler.
Yanlış.
Çünkü ölüyoruz.
Kanımız tükeniyor.
Bize kan bağışlamak için ortaklar gerekiyor.
Olmadan hayatta kalamayız.
O zaman neden bizimkini kullanmıyorsun?
Sana her şeyi verirdik.
Sadece sormak zorundasın.
Bekle, öyle işlemiyor. Kan uyumlu olmalı.
Sus Knoxy! Uyumlu olayı bize detaylı anlatır mısın?
Uyum bir seçenek değil.
Kader.
Kan enerji en az %90 eşleşme gerekiyor.
Ya da öldürür.
Hasta.
Ölüyoruz ve yalnız ölmeyeceğiz.
Hadi test et artık.
Bitmesini istiyorum.
Eğer işe yararsa.
Burada kalacağım.
Hayır, sadece onlar girer.
Bu adil değil.
Gerçek aşk testlerden korkmaz.
Gireceğim.
Ben de.
Sadece bunu bitirelim.
Knoxy ile başlayalım.
Kanı analiz ediyorum.
Uyum seti.
Ne? Yetersiz.
Sadece o mu?
Bunu kimse sürdüremez.
Benim sıram.
Uyumluluk ifsen.
Onları hiçbir şey için tuzağa düşürecektin.
İnanamıyorum.
Hepiniz içi boşsunuz.
Sıra bende.
Analiz ediliyor.
Uyumluluk. Amişse.
Hiçbiri yeterli değil mi? Yani popülerlik sonuçta bağlar yaratmaz.
Şimdi mi fark ettin?
Yani burada işe yaramıyoruz.
Bunu yapma.
Ama başka şeyler için de faydalı olabilirsin.
O zaman bizi test et.
Eğer kaderse
Her zaman olur.
Riski anlamıyorsun.
Yaparız.
Sonra gir.
Jino'nun uyumluluğu 96 sütü.
Ne? Bu imkansız.
Ebi 94%. Gizem %100.
Meu Deus.
Onlar tek uyumlu olanlar.
Öyleyse bu her şeydi.
Yanlış seçimi zorluyordun.
Aşk tutsaklık değildir.
Ama çok uğraştık.
Artık yapmak zorunda değilsin.
İşte buradayız.
Her zaman olduk.
Öyleyse şimdi gidebilir miyiz?
Hayır.
Ama kan meselesi şimdi çözüldü.
Knoxy benim olsun.
Ne oluyor?
Ve sana Knoxy'den daha fazla layık olduğumu kanıtlayacağım.
Dikkatli ol, filmi izledim.
Doğru cevabı ver hemen. Ölen annem beni evlat edinen kadın kimdi?
Hadi.
İkiniz doğru yaptınız. Şimdi hangi şarkım en ünlü hale geldi?
Altın.
Son soru. Kim gerçek babam?
Bu bir tür şaka mı? Filmde yoktu.
Baban aslında Grima'mış.
Ne?
Tüm zaman boyunca biliyor muydun Cino?
Neden seni bu kadar süre koruduğumu düşünüyorsun? Onu manipüle etmesine ve seni onun gibi biri haline getirmesine izin veremezdim.
Rumi tehlikeli mi demek oluyor o zaman?
Ve harekete geçmeliyiz mi?
Guima gücünü sadece onu ele geçirebilirse aktarabilirdi.
Artık mühürlendiği için o olmayacak.
Cino, beni gerçekten seviyor musun?
Seni her şeyden çok seviyorum. Şimdi adamlar kız arkadaşlarıyla gitsin.
Zaten size yardım ettik. Kendinizi kurtarmak için kan eşleşmesini bulduk.
Cino ile kalmalı mıyım ve YouTuber'ları serbest bırakmalı mıyım? Sadece herkes bir like bırakırsa yapacağım.